Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugün 4'te çok güzel bir video gelecek demiştim. Ve işte bu video Mobile Soccer mı öyle bir oyun. Onu oynayacağız. İlk defa oynuyoruz. Kardeşim oynayacak. Ben çekeceğim bu sefer videoya ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk maç Galatasaray Sivasspor. Zaten bir maç çekeceğim. Evet. Bu videoyu izlemeden önce yorumlara yazın bakalım. Galatasaray mı yenecek, Sivasspor mu? Videoyu da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 40 abone olduk. 50'ye son 10 kişi kaldı. Dün gece saat 11 gibi şeye baktım. YouTube kanalıma bakalım ne var ne yok diye. Bir baktım 34 aboneydik. Bir kişi çıkmış ama bir baktım 40 abone çıkmışız. Dedim helal size Kayhanlı ailesi diye çok sevindim. Böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, 12. dakika durum 0-0. Galatasaray'ın çok baskısı var. Hangi takımı seviyorsunuz? Onu da aşağı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bence güzel maç olacak ve çok güzel bir gol geliyor. Kim attı? Kim attı?
Falcao.
Radamel Falcao 9 numaralı formasıyla daha bu sezon geldi. Çok güzel vurmuş gerçekten. Evet. Gol attı ve devam ediyoruz arkadaşlar. Dakika bakıyoruz 20. dakika.
Evet.
Çok güzel maç gibi gözüküyor. Demir Grup Sivasspor atağı. Vuruş geldi Fernando Muslera. Muslera. Radamel Falcao. Bu sezon Süper Lig'de en az gol yiyen kaleci Fernando Muslera 20 golle. Ve ikinci gol geldi. Galatasaray 2, Demir Grup Sivasspor 0.
26.
Gol.
dakika.
Ömer Bayram. 21 numaralı. Evet, 21 numaralı formasıyla Ömer Bayram. Evet. 2-0 oldu arkadaşlar.
Demirgolü Sivas Spor atağı. Galatasaray savunması yerine yerleşti ama Sivasspor çok dengeli oynuyor. Vuruş geldi. Top ağlarımızda 2-1. Aruna Kone atıyor.
Kone.
İlk defa kameraman ben oluyorum. Kardeşim şey yapıyor. Oynuyor. Ama güzel vurdu. Gerçekten. Değil mi?
Evet.
Bayağı güzel vurdu. Evet. Kim o? Şu an top sürekli Ömer değil mi? Falcao! 3-1. Galatasaray hemen cevabını verdi. Galatasaray hemen cevabını verdi. Durum 3-1. 35. dakika.
Arkadaşlar 90. dakika kadar gol atmaya çalışacağım.
Evet. 45. dakikadan devam ediyoruz. Arkadaşlar aşağıya link, Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Takip etmeyi de unutmayın. Orada işte güzel bir şeyler de paylaşacağım. 23 kişi takip ediyor. Bir de 27 takibim var. Ama artık yani takip ederseniz sizi de takip edeceğim.
Falcao gidiyor. Falcao. Falcao şut denedi.
Falcao şut denedi ama olmadı. Ömer vurdu direkt. Ömer Bayram. Değil mi Ömer'di?
Evet.
Ömer Bayram.
Çok iyi vurdu bana.
Aynen.
Falcao gidiyor. Falcao. Falcao.
Ben artık bir şey diyemeyeceğim.
Falcao.
Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Radamel.
Falcao.
Evet, Radamel Falcao. Falcao vurdu kaleci. Kim o kaleci?
Rocket.
Rocky. Nasıl okunuyor ya? Evet. 4-1 önde Galatasaray. Şu an orta sahadan topu çıkarmaya çalışıyor Galatasaray.
Emre Akbaba. Emre. Emre. Emre Akbaba.
Emre vurdu. Kaleci. Değil mi? Kaleci tuttu.
Evet.
Dakika 71, 4-1. Evet.
Hayır.
Sivas çok etkili geldi. Vuruş direkt. Dönen top. Top ağlarımızda. Aruna Kone kendisinin ve takımının ikinci golünü attı.
Arkadaşlar. Ya Kone de zor bir isim ya. He, bunda bazı hani yeni transferler Mert Hakan ya da başka birisi Galatasaray'da da Andone çok etkili bir atak geldi Galatasaray'dan ama direkten çıktı. He, Galatasaray'da da hani Andone, başka kim var?
Nagatomo.
Yok, Nagatomo var. Başka Okan Kocuk. Onlar yok. Yani bazı kişiler Onyekuru yok. Onlar yok yani.
Gomis de yok.
Ay, Gomis gitti. Dakika 82. Şimdi Sinan. Sinan Gümüş. Sinan. Sinan izin vermediler. Sivasspor ligde şu an 4.
Be.
sırada, Galatasaray 3. Ya gerçek puan tablosunu diyorum. Buradaki değil. Falcao ne yapıyorsun Falcao? Bir çalım atsan. Dakika 90 ve maç bitiyor arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.